Türkiye için önemli, önemli bir konum. Çünkü Türkiye'nin en kuzeyi. Sinop için de önemli bir konum. Yani burayı ziyaret eden turistleri ilgisini çeken bir konum ve sevdikleri bir yer. Mutlaka gezilmesi gerekiyor. Biz de zaten yönlendirmeleri yapıyoruz. Hani o yüzden görülmeye değer. Şu an zaten yeşille mavinin buluştuğu bir nokta. Hem de dediğim gibi yani Türkiye'nin en kuzeyi, özelliği bu. Sinop'un da önemli bir konumu. Bence görülmeye değer. Herkesi davet ediyorum.